Selamun aleyküm yeğenim. Yolumu mu kaybettin?
Yok dayı, arkadaşları bekliyorum.
Arkadaşlar çıkaran köyünden mi? Gel seni götüreyim köye. Bu yol başka yere çıkmaz zaten.
Yok dayı, televizyoncuyum ben. Çekim yapacağım da sizin köyde. Ekibi bekliyorum.
Beni de çekecek mi lan yeğenim?
Çekeceğim, çekeceğim. Bütün köyü hane hane çekeceğim.
E o zaman ben köye gideyim. Varim T V'ciler gelmiş, hazırlık yapalım deyin.
Zahmet etmeseydiniz.
Ederik ederik de şaka yapmıyorsun değil mi bana?
Yok dayı, ne şakası ya? Gelecekler şimdi.
Bana bak, şakaysa eğer köyün bütün delikanlılarını toplar, dövdürtürüm seni, tamam mı? Anladın mı?
Yok dayı, ne şakası ya? Şaka için Allah'ın dağında güneşte dikilir miyim ben?
Eh, öyleyse ben gidiyorum. Hadi eyvallah.
Hadi git söyle, hepinizi çekecekler. Bütün köyü çekecekler. Sağlıcakla. Ekip de gelir, beni unutmadılar ya burada. Unutmadılar ya. Ya o top ağacı dedik ya. Siz hangi top ağacına gittiniz ya? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Televizyoncu sen misin?
Evet benim. Ya bir şey soracağım dayı. Burada başka it çıkaran köyü var mı?
Yoktur.
Top ağacı var mı?
E o da yoktur.
Telefon da çekmiyor.
Köyde çeke.
Köyde benzinlik var mı?
Var elbet. Sen televizyonda telefonsuz, benzinsiz köy diye mi göstereceksin bizi?
Yok yok. Ekibi bekliyorum. Geciktiler. Onları aramam lazım. O yüzden soruyorum bu soruları.
E benzinsiz mi çıktın sen bu yola?
Dayı yapım karşılıyor da ondan.
Ben bilmem. Kürşat dayı bütün köyü ayaklandırdı. Kuzu kesiyor üç tane. Sizi bekliyorlar.
Ya zahmet etmeseydiniz ne gereği vardı?
Vallahi ettik. Kürşat dayı et gelecek yerden kuzu esirgenmez diyor.
Bana bak. Biz gelmeden ekip gelecek olursa beklet. Biz de yiyem kuzudan acıcık. Sevaptır.
Ha, tamam tamam bekletirim.
Beklet.
Çok ters bir adamdır Kürşat dayı. Beklet dediğimizi de duymasın ama. Kafası atarsa arkamızdan kurşun yağdırır.
Ama çok fevri hareketler bunlar ya. Ne gereği var? Zaten bu adamın dayı dediği adam kaç yaşındadır ki? Uf, hadi aşkın ya.
Anam Kürşat Ağa çok kızdı.
Alevlendi Kürşat Ağa. Benzin alacaktım ben ama.
Aç aşkın aç.
Ne güzel. Çayların da son gün gelmesi manidar olmuş.
Koşmadan, koşmadan terleyeceksiniz.
Gençler bakın ağız birliği yapalım. Sadi'nin askerlik arkadaşının düğünü vardı. Gelin almaya katıldık. Konvoydaydık yani. Zincirleme bir tane trafik kazası oldu. Yalnız hepimiz aynı arabadaydık. Zaten ben şu an niye beklediğimizi bilmiyorum Tülay. Helalleşseydik ya lan.
Adam beklesinler dedi. Otur iki dakika.
Adam bizi kovarken bile bekletiyor ya.
Ya kovma yok, karşılıklı fesih.
Karşılıklı fesih ya. Nedir yani? Allah'tan dizi vardı işte. Ahmet. Oğlum somurtma la. Daha yönetmen seçmesi yapacağız.
Sadi, sen devam etseydin be yavrum. Bırak onlar bıraksın. Konuşayım mı ben Hakkı Bey'le?
Aman ha, birlik gözükelim.
Çok acıyor mu canın?
Yok ya. Ara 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 yokluyor da kafamın üstüne yatmışım yine, bu sol tarafım uyuşmuş.
Ah.
Aşkın Hanım, Hakkı Bey yoklar mı? Gelmeyecekler mi?
Yok, gelmeyecekler. Kendileri meşguller.
Bir görseydik kendisini ya. Helalleşseydik ya la.
Ne helalleşmesi ya? Bakın, bu elimdekiler sizin çekeceğiniz yeni meslekleriniz. Hakkı Bey dedi ki bugün tatil yapsın keratalar. Yarına da o sargılar margılar çıksın.
Yok, biz Van'a mana gitmiyoruz değil mi? Değil mi?
Aşkın Hanım, biz karşılıklı fesih için geldik. Hakkı Bey'le konuştuğumuz gibi.
Pes mi? Ya yok öyle bir şey ya. Hatta Hakkı Bey dedi ki menajerlerinden randevu al, ikinci on üçü konuşalım dedi. E ben hazırlatıyorum sözleşme örneklerini.
Ne oldu? Konuşmuyor muyum ben ya? Ha? Konuşuyor gibiydim. Ha, şey diyecektim ya. Bizden bahsetti, emin misin?
Tabii tabii, biz bir aile olmuşuz. Öyle dedi. Kusurları yok sayıp yola devam edecekmişiz. Gereken buymuş.
Ay ne güzel söylemiş. Duydun mu Sadi?
Aşkın ne oluyor ya?
Murat hiçbir şey olmuyor. Hakkı Bey gitsinler dinlensinler, yarın da çekimlerini yapsınlar dedi.
Ee?
Ünlü sunucu Volkan Atçıl dün gece sürpriz bir kararla evlendi. Volkan Atçıl konuyla ilgili açıklama yapmazken gelinin babası Kazım Piliç zamanı gelmişti dedi.
Flash, flash, flash. Çapkın sunucu Volkan Atçıl evlendi. Sürpriz nikahtan hiçbir yerde göremeyeceğiniz ilk görüntüler az sonra.
Ünlü sunucu Volkan Atçıl evlendi. Sabah saatlerinde ırza geçmeye teşebbüs suçlamasıyla jandarma tarafından gözaltına alınan ünlü sunucu, Öğle saatlerinde evlendiğini, eşini çok sevdiğini, yanlış anlaşılmalar sonucu konunun adliyeye yansıdığını söyledi.
Ne yaptın sen Volkan'ım, ne yaptın? Hakkı Efendi'nin başını yaktın. Ah Volkan'ım, ah! Aşkını yanına vereydim böyle olmazdı. Ah aşkın, ah! Yaktın Volkan'ımın da başını yaktın.
Ve bir aile olmaktan çok mutlu olduklarını
Ah Volkan'ım, ah!
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar